Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Minecraft'ta oyun oynamak. Bakın arkadaşlar, bugünkü evimi böyle yaptım. Şöyle. Güzelse yoruma yazın. Bakın bakın. Bakın arkadaşlar. Bak şurası da balkonu. Dur. Balkon şurası. Sonra size şeyi göstereyim aşağıda. Arkadaşlar şurası da dolabım. Burası şeyim, oturma yerim. Arkadaşlar şuradaki şeye bakın. Şurada bir şey yok. Buraya bakın. Bu kadar bir şey var. Şuraya bakın. Burada var. Aa, bu kadar var. Arkadaşlar burada da bir şey yok. Burada tek televizyon iki tane var. Burada hiçbir şey yok. Burada şey var. Sonra burada yataklar mataklar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada da hiçbir şey daha koymamıştık. Arkadaşlar burası da oturma yerimiz. Ama oturamıyoruz. Ceza veriyorlar. Arkadaşlar burası da pişirme yerlerimiz. Arkadaşlar bak şuraya bakın. Burada bir şey göstereyim. Bak burası da deniz yeri. Denizde yüzüyorum. Şurası yatma yeri. Burası da göller. Burası da, burada da ineğimiz var. İneğimizi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Aa, binemiyoruz. Neyse. Arkadaşlar bugünkü kendi videomu çekiyorum. Kendi bugünkü video. Arkadaşlar yeni ev yapmamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu an 75 abone olursanız size böyle tertemiz yeni, sizin için yeni ev yapacağım. Böyle ortamlı, böyle şu tarafa yapacağım. Bakın şu tarafa. Bu tarafta yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya ev yapmamı istiyorsanız like, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şurada hiçbir şey yok. Dur ben şey alıp geliyorum. Evimden blok alacağım. Arkadaşlar blok şurada. Şuradan blok alalım. Burada yok değil. Arkadaşlar nerede, yoruma yazın. Burada da yok. Burada ha şu. Elmas bloğu değil.
Bal bloğu da değil. Altın bloğu yapalım. Tamam, gelin arkadaşlar. Şimdi şuradan burayı arkadaşlar yatağı da alacağım. Dur arkadaşlar, yatak yatak. Yatak nerede? Yatak yatak yatak. Arkadaşlar burada da yatak almak lazım. Yatak var mı? Şu soğuk da alalım. Ha, şurada yatak. Sonra ne almak lazım arkadaşlar? Sonra sandık almak lazım. Sandık ne işe yarıyor biliyor musun? Elmasların bloklarını koyacağız. Şu elmas bloğu koysak tamam. Arkadaşlar gidiyoruz yapmaya. Nerede? Arkadaşlar ev yapamıyorsunuz lan. Altın bloğuyla da yapamayız. Şununla yaparız. Arkadaşlar ne oldu? Ha bu. Ben size dediğim at şu. Bak üzerine çıkabiliyorsun. Tık tık da. Atım gel üstüne bineceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuz şöyleydi. Kapatmak üzereyim. Bay bay.